Yokluğunu bile özlemeye başladım. Seninle gece boyunca telefonda konuşup seninle uyumayı özledim. Hiçbir yerden hiçbir yere giderken seni görmeyi özledim. Nasıl bir şey seni özlemek? Nasıl desem, İstanbul'un bile dolduramadığı bir boşluk, hep bir eksiklik, bir yalnızlık. Sensizliğin içinde bir gürültü gibi. Sen bambaşkaydın, öyle gülerdin ki, öyle güzeldin ki. Kıyamazdım bakmaya ve kıyamazken bakmaya, şimdi başkası harcıyor bakışlarımı. Yokluğun her gün bir başka hançer yarası yalnızlığıma.